Yaklaştırayım. Ben 4 yıldır zaten İstanbul'dan geri taşındım. Köye göç ettim tekrardan. 2 yıldır da çay deneyim turizmini yapıyorum. Aslında burada sadece çayı değil, çay kültürünü ve Rize kültürünü anlatıyorum. Yani çayın sadece içecek olmadığını, çayın beraberinde getirdiği tarladan sofraya bütün sürecin ekipmanlarıyla beraber anlatıyorum. Yani fındık sepetinden tutun, bizim burada kaytan ipi dediğimiz iplerin hikayesiyle beraber bir bütün olarak anlatıyorum insan. Bir ritüel olarak anlatıyorum bunu.
Evet. Aslında bazen tabii sizler çok işin içinde olduğunuz için sizlere sıradan ya da önemsiz gelen şeylerin hepsi dışarıdan gelenlere çok ilgi çekici görünüyor, değil mi?
Evet.
Bunları işin içine dahil ediyorsun anladığım kadarıyla.
Evet, aynen öyle.
Evet. Peki Bilgen Hanımcığım, çay turizmi deyince ne anlamalıyız? Ne yapılmalı?
Aslında Yuchi'nin de bahsettiği gibi biz çayı deneyim, <laughs> evet.
Yuchi'yi anlamalıyız galiba, değil mi?
Evet, doğru, Yuchi'yi anlamalıyız. Deneyim turizmi içerisinde değerlendiriyoruz aslında biz çay turizmini. Çünkü insanlar artık gittikleri yerde sadece fotoğraf çekmek, gezmek, orayı görmek istemiyorlar. Oranın kültürünü deneyimlemek istiyorlar. Çay da Rize için böyle bir ürün aslında. Tam deneyim turizmine uygun bir ürün. Dolayısıyla biz çay turizmini tanımlarken çayın tarihi, gelenekleri, tüketimiyle motive olan bir turizm çeşidi olarak tanımlıyoruz. Bunun içerisinde o geleneklerine ve tarihe özellikle vurgu yapıyoruz.
Evet. Yani aslında gastronomi turizminin tamamında böyle.
Evet.
Yani yemek kültürünü anlatıyorsunuz ya da tek bir ürüne odaklandıysanız onunla ilgili A'dan Z'ye her şeyi anlatıyorsunuz ama içine bir kültür ya da bir tarih katmazsanız o illaki eksik kalıyor, değil mi?
Evet. Evet, çünkü çay turizmi denildiğinde zaten o ürüne dokunmak en başta çok önemli.
Evet, evet.
Yani sadece bahçeye girip fotoğraf çekilmek değil, onunla ilgili tüm bilgiyi belki elde etmek, belki dokunabilmek, hatta toplama seanslarına katılabilmek, sonrasında kendi çayını üretebilmek, onun üretildiği alanları görmek, çay müzelerini ziyaret etmek, çay fabrik, bunların hepsi çok değerli.
Değil. Yani birebir insanları işin içine sokuyorsunuz.
Evet, dahil etmek.
Peki Yuchi, sadece yerli mi gelenler yoksa yurt dışından da seni bulup gelen var mı?
Özellikle bu yıl itibariyle, geçen yıl da ağırladım ama bu yıl itibariyle hem Avrupa'dan hem Uzak Doğu'dan çok fazla misafirimiz geldi.
Evet.
Ayrıca biz 2 yıl önce American Fox TV ile beraber Altı Bardak'ta Dünya Çay hikayesini belgeselini çektik. Onun dışında National Geographic'le beraber Türk çay kültürünü anlattık. Buna benzer Avrupa'daki yerel gazetelerle beraber makaleler de yazdık. Şu anda yoğunlukla aslında Avrupa'dan talep geliyor. Aslında benim de biraz çay deneyim turizmine bu Avrupalılardan dolayı girmiş oldum.
Evet. Bir eksiklik aslında seni bu işin içine soktu, değil mi? Yani çünkü bariz bir eksiklik var. Herkes evet tanıdığının bahçesi varsa gidiyor ya da gösteren biri varsa ama ya da yapıyorsa da çok az insan yapıyor, ben bilmiyorum. Sonuçta bir eksiklik var aslında burada.
Evet, aynen. Bir de insanlar aslında sadece çay içimiyle kaldı. Yani çay kültürüyle çok fazla haşır neşir olmadığından dolayı çay kültürünü biraz daha tanıtmaya çalışıyorum. İstanbul'da biraz daha yine turizmin içindeydim ve gelen misafirler her zaman ince belli çay bardağıyla çayımızı içiyor ama yanına giderken kivi ve elma çayı alıp götürüyorlardı. Türk çayı, evet, Türk çayını hala kivi ve elma çayı olarak biliyorlardı. Keza onlar da bizim çayımız ama bizim çok daha değerli olan Camellia sinensis kendi üretimimiz var. Aslında bu eksikliği tamamlama yolunda ilerlemek istedim. Bunu da yapmaya çalışıyorum. Burada sadece çayı anlatmıyorum aslında. Çay bardağını da, çay tabağını da bütün şekliyle anlatıyorum. Çok teşekkür ederim. Gönlü bol çay bardağımız, değil mi?
Sağ olun. <laughs>
<laughs>
Ya bu evet benim de çok canımı sıkan bir şey. Elma çayını Türk çayı <laughs> zannetmeleri. Çünkü her yerde elma çayı satılıyor. Peki hocam nedir? Yani ne yapmamız gerekiyor? Çünkü tamam bizde doğa var, tarih var, hikaye var, ürün var. Ne yapacağız?
Ama sanki bunu aktaramıyor gibiyiz.
Bunların hepsini nasıl? <laughs> Evet.
Aslında biz de üniversite olarak bu eksikliğin farkındayız. Biraz önce söylediniz ki bu bir ihtiyaç. Sen de Yuchi bunu bir ihtiyaçtan doğarak yaptın. Biz Yuchi'nin deneyim turuna da katıldık ki çok tavsiye ediyorum herkese. Mutlaka katılmanız gerekir. Yuchi ile dedik ki biz bir yola çıkalım, bir proje gerçekleştirelim. Sonuçta turizm fakültesiyiz, turizm ve otel işletmeciliği bölümümüz var ve bir şekilde çay turizmine eğitim anlamında katkıda bulunabiliriz. Yuchi ile bir eğitim programı hazırladık ve dedik ki bu insanlara ulaşabilir, yerel halka ulaşabilir, bu işi yapmak isteyen kişilere ulaşabilir. En azından deneyimle birleştirmek burada çok önemli. Yani Rize kültürüyle birleştirmek çok önemli. Mesela Yuchi turunu yaparken elmalı baklava servis ediyor. Yani diyor ki bu Hemşin'e özgü bir şey, bu çok güzel. Yani bunun çayla birlikte
Arasan bulunmuyor <laughs> neredeyse, değil mi? Yani hani bizlerin bile zor ulaştığı bir şey aslında.
Evet.
Orada servis etmen, işte orada bir
evet,
Evet.
fark yaratıyorsun.
fark yaratmak çok
Ya
Tabii, tabii.
önemli.
O anlamda üniversitenin sektör temsilcilerinin de tabii ki katkısını istiyoruz, bekliyoruz. Böyle bir proje gerçekleştireceğiz inşallah.
Evet ama anladığım kadarıyla Yuchi sen zaten turizm değil mi profesyoneliydin ya da değil?
Yok, hayır değilim.
Değil.
Tamam.
Evet. Ben kendime turizmci de demiyorum aslında. Burada aslında deneyim turizmin bir parçasıyım ya.
Yo, evet ama en azından turizmle ilgili bir bilgin ya da deneyimin olduğunda insanların ihtiyacını daha iyi anlayabiliyorsun.
Evet.
Çünkü bunu bir tek başına bir çay üreticisinin yapması çok zor.
Mümkün değil, evet.
Evet. Bizim aileden gelen bir hizmet sektörü dalımız var tabii birçok hemşinli olarak. Hemşinliler biliyorsunuz ki pastacıdır ve hizmet sektörüyle büyürler ve gelişirler. Ben de onların bir parçasıyım aslında. İnsanları küçüklüğümden beri hizmet sektörünün içinde olduğumdan dolayı ve ailemden geldiğinden dolayı insanlara bu konuda analiz edebiliyorum biraz daha. Analize yönelik zaten geliştiriyorum deneyim turizminde. İlk önce sadece çay tarlasına sokarak başlayıp sonra insanlar daha detay istedikçe deneyim turizmini ona göre geliştirdik. Yani geçen yıl sadece çay tarlasına sokarken bu yıl hem tarladan sofraya bütün süreci görüyorlar. Yani çayı topluyoruz, çayı işliyoruz, işlediğimiz çayı tadıyoruz. Tattığımız çayın da nasıl yorumlayacağımızı öğreniyoruz aslında. Bir tadım haritasının bir çay 101 konusunu öğrenip daha bilinçli tüketici haline getirtiyoruz aslında.
Çok, çok önemli. Peki zorlandığın şeyler var mı? Diyorum ya, ben yaptığın işi çok beğeniyorum, çok saygı duyuyorum ama yani coğrafya zor bir coğrafya. Hani gelen insanlar hele Türkse birazcık daha beklenti farklı olabilir. Nerede zorlanıyorsun ya da senin işin nasıl kolaylaştırılabilir? O noktada da belki Bilgen Hanım birazcık devreye.
Hı.
Ya aslında gelen misafirler tarafından bir zorlanma yaşamıyorum. Ben biraz daha yerelde zorluk yaşıyorum. Çünkü bu benim eksikliğim de olabilir tabii ki ama daha ne yaptığımı anlatamadığımı düşündüğüm için insan ne yaptığımı anlamıyor. Ve işte çay işte demleyip geçiyorsun diye bakıyorlar aslında. İşte çayın neyini anlatıyorsun ki diye bakıyorlar. Ama deneyime katıldıklarında yerelden genellikle arkadaşlarım katılıyor. Diyorlar ki aha, bambaşka bir dünya varmış burada yani. Gerçekten çok şaşırarak geri dönüyorlar, ayrılıyorlar yerimden. Zaten biz orada aslında burada kültürle beraber bizim 200 yıllık bir evimiz var. 200 yıldan beri başlıyoruz hikayeye. Orada tüm hikayeyi tamamlayıcı unsurlardan biri ailem dahilinde yapıyorum bunu. Annem ve babam büyük destekçim bu konuda. Gelen insanlar o samimiyeti de görünce geri dönerken diyorlar ki biz çaya artık farklı bir gözle bakacağız.
Ya buradakiler bile farklı bir gözle bakmaya başlıyor.
Evet.
Çok çok önemli. Peki Bilgen Hocam, siz Yuchi ile birlikte nasıl bir şey yapacaksınız? Çünkü onu destekleyen bir takım projeleriniz var değil mi bildiğim kadarıyla hayata geçireceğiniz?
Evet, evet. Yani yapmak istediğimiz şey o biraz önce söylediğiniz gibi hani yerelde nasıl bakıyorlar ya da işte Yuchi'nin dediği gibi anlamıyorlar mı? Yani orada insanlara bunu anlatmak, Daha doğru bir şekilde belki de bu turizm işini gerçekleştirmeye çalışmak. Yani sonuçta el yordamıyla evet bir şeyler yapılmaya çalışılıyor. Herkes istiyor ki insanlar benim çay bahçeme gelsin. Evet biz de onlara çayım. Ama bunu doğru bir şekilde yapabiliyor olmak, kendi kültürünü, hatta gastronomik ürünlerini bahsettiğim gibi mesela elmalı baklava bir başka köyde farklı bir şey olabilir bu.
Evet, evet.
Yani gastronomiyi de aslında bu anlamda çok destekleyen bir turizm çeşidi.
Yani konaklamasından gastronomisi, sofrasına çok çok önemli.
Evet, evet, evet.
Konaklama da çok önemli. Belki burada birazcık değil mi bazı
Kesinlikle.
Evet.
eksiklikler de olabiliyor. Yani çok güzel yerler var, o ayrı ama işte Sri Lanka'daki çay otelini biliyorsunuz.
Evet.
Evet, <laughs> evet.
Evet.
Efsane bir yer.
Evet.
Ona değinecektim aslında ben tam burada.
Evet, buyurun.
Yani Rize'de konaklama anlamında kesinlikle çok büyük eksiğimiz var. Biz üniversite olarak bir proje daha önermiştik. Çayköy projesiydi bu. Ama işte ekonomik sıkıntılar, çeşitli sebeplerle askıya alınmış bir proje olarak kaldı ama özel sektör eliyle belki de yapılabilecek bir şey. Bahsettiğiniz gibi o Sri Lanka'daki çay fabrikasının otele dönüştürülmesi ya da işte bir tamamen çay temalı bir otel işletmesinin yapılması ve hizmet vermesi şeklinde Rize'de de böyle bir şey yapılabilir demiştik. Yani çayı içeren, çay temalı, hatta tedavi unsuru olarak bile kullanılan bir spa merkezinin de olduğu bir Çayköy projesinin olabilir Rize için.
Çok çok güzel olması gerekiyor.
Evet, olması gerekir.
Çünkü sanki bizim ürettiğimiz şeyi sadece biz üretiyoruz, ne olacak canım, biz de içiyoruz işte.
Evet.
Yani hani bu kadar sıradanlaştırıyoruz ama işte dışarıdan baktığınızda bir
Hı hı.
Evet.
yabancının gözüyle çok daha ilginç.
Evet. Zaten gelen misafirle ben tur firmalarıyla çalışıyorum. Butik çalışan tur firmalarıyla çalışıyorum. Çok nadir bulunan burada eski tarihi konakların restore edip tekrardan günümüze kazandıran otellerde konaklatıyorlar. Aslında benim burada yapmak istediğim şey hikaye anlatıcılığı. Yani bu hikayeyi anlatmak. Bizim çaydanlığımız ilk başlarda Rusya'dan geliyor aslında. Ben bir marka kurdum Çaynik Tea adında. Çaynik aslında Rusya'dan gelen çaydanlık anlamına geliyor. Biz Doğu Karadeniz bölgesinde hemşinlere, gurbete çıkan daha doğrusu pastacılar aslında 200 yıldır çay tüketiyorlar ve bu siyah çay tüketiyorlar. Fakat ilk kültürümüze biz Rus kültürüyle başlayıp daha sonra üretimle beraber Türk çay kültürüne evriliyoruz aslında. Buradan başlayıp Cumhuriyet'e kadar bu anlatımını yapıyorum.
Çok çok renkli. Cumhuriyete gel, yani Cumhuriyet'ten sonraki süreç çok renkli ama işte maalesef biz kendimiz bilmiyoruz ki, değil mi?
Evet,
Evet, maalesef.
Kıymetini bilelim ve anlatalım yurt dışına.
evet, evet.
O yüzden çok çok gerçekten
Bir de ülke yani Türkiye'de çay üretimi endüstriyel boyutta başladığından dolayı ben bunun biraz daha farklı boyutundan bakmaya çalışıyorum. Ona da anneanne yöntemlerini araştırarak yapıyorum. Yani eskiden sadece çay Toplanıp satılan bir ürün değildi. Köylerde anneannelerimiz kendi çaylarını kendi üretiyorlardı. Ben biraz da bunlara yönelik de çalışma yapıyorum. Yani şu anda makinelerimiz Çin'den geliyor, Uzak Doğu'dan geliyor genellikle ama şu andaki araştırmalarımda aslında anneannelerimizin evde kullandıkları ürünlerle beraber çay üretimini ortaya çıkarmak istiyorum.
Şahane bir şey.
En büyük hedefim o. Kendine has farklı el yapımı Türk çay usulü oluşsun istiyorum bu süreçte.
Evet, evet, evet. Şimdi birazdan bu konuyla ilgili öne çıkanlar da var zaten. Onlar da gelecek.
Hı hı.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Vaktimizin çok dar olduğunu söylediler. Bence bu oturumların en keyifli, en güzel kısımlarından biriydi bu. Sizlerle birlikte olmak. Bizler ne zaman nasıl destek olabilirsek lütfen her zaman buradayız. Yaptığınız iş sizin araştırma olarak, senin Yuchi uygulama olarak çok çok kıymetli. İnşallah artarak devam eder.
Teşekkür ederim.
Yurt dışına daha fazla duyurmalıyız ki aslında daha çok turist gelsin.
Evet.
Çok önemli bir şey yapıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum bugün
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
geldiğiniz için.
Sağ olun.
Çok
Çok sağ ol.
Teşekkürler.
sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
<laughs>
Evet, tekrar çok çok teşekkür ediyorum.
Bir fotoğraf çekilelim bence. Hı.
Hadi fotoğraf çekilelim. Bu arada bayıldım belindeki şeye.
Evet, bir fotoğraf çekilelim. Hasan Bey. Heh.
<laughs> Gelenlere